Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Arkadaşlar, işte öyle. Gerçekten de ben de üzüldüm. Kırgınım. Arkadaşlar, biraz yayın, canlı yayın, YouTube'dan videolar, canlı yayınlar yapacağız. Daha neler yapacağız ki arkadaşlar biz. Yani arkadaşlar, abone, like, beğenilerimiz çok az yani gerçekten sıfır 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 sıfır. Hiç like'ımız yok arkadaşlar. Bir like atın. Bol bol like. Arkadaşlar, videoyu izliyorlar. Herkes videoyu izliyor. Like atmıyor arkadaşlar. O kadar mı şey ya kötü videolarım. Arkadaşlar, videoyu izleyen bir like atsın. Videoyu izleyen like atsın arkadaşlar. Yoksa daha da video çekmem. Gerçekten de izlerken like'ı da bassın arkadaşlar. Mesela Minnoş'u çektim arkadaşlar. Minnoş öldü şimdi de. Ölmüş, öldü arkadaşlar. O Minnoş'un videosu hiç üç like almış. üç like. üç like almış. Hiç yok daha arkadaşlar. Yani çektiğim videolara like atmıyorsunuz. Doğru. Neden at, atmadığınızı da bilmiyorum. Yorumlar yakında açılır belki. Yorum atarsınız. Sevinirim arkadaşlar. Gerçekten de yorum atarsanız sevinirim. Arkadaşlar, yorum ab, yorum atın. Abone, like, beğeni, yorum yapın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.